Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Çağlar Sakin. Ee, bu videoda sizlere iyi bir diş fırçasının temel üç özelliğinden bahsedeceğim. Ee, iyi bir fırçası, iyi bir diş fırçasının e, en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur. Ee, fırça kılları çok sayıda e, olmalıdır. Ne kadar çok sayıda fırça kılı varsa e, dişlerinizin üzerindeki bakteri plağının e, uzaklaştırılması o kadar kolay olacaktır. Yani e, fırça kıllarının sayısı oldukça önemlidir. Diş fırçası seçerken dikkat etmeniz gereken e, ikinci unsur fırçanızın ergonomik olmasıdır. Yani e, tutuşunun iyi olmasıdır. Yani fırçayı elinize alıp tuttuğunuzda elinizin, parmaklarınızın, e, bileğinizin rahat olması ve fırçalama hareketlerine e, izin vermesidir. E, sizin bu fırçalama hareketlerini yaparken e, elinizde, bileğinizde, e, parmaklarınızda bir zorlanma, bir kasılma e, olmamasıdır. Ergonomik dediğimiz şey budur. E, yani diş fırçasının sap kısmı e, elle tutulduğunda ergonomik olmalı, rahat olmalı, fırçalamayı e, kolaylaştırmalı, e, elinizden kaymamalıdır. E, bu buna dikkat etmek her zaman çok kolay değil. Yani şu anlamda kolay değil. Seçerken fırçalar sonuçta paketlerin içerisinde satılıyor. Yani siz fırçayı seçerken onu elinize alıp tutma şansınız, deneme şansınız yok. Ee, acaba elime oluyor mu, olmuyor mu, tutuşu iyi mi, değil mi? Hani bunu deneme şansı yok. O yüzden bu biraz tecrübeyle, biraz deneme yanılma yoluyla e, olacak bir şey. E, hani e, seçerek e, diş fırçası aldığınızda e, bunu deneyerek hangi markanın hangi fırçasının daha ergonomik olduğunu e, siz kendiniz kendinize göre e, keşfedeceksiniz. Çünkü bunu bizlerin e, söyleme şansı da yok. Nasıl ki bir mağazaya gidip gömlek alıyoruz ya da bir kot pantolon alıyoruz ve bunu deneme kabinlerinde deniyoruz. Üstümüze olup olmadığını kontrol ediyoruz. Aynen bunun gibi düşünün. Yani Size şu beden mutlaka olur, otuz sekiz beden, kırk beden size kesin olur deme şansı olmadığı gibi bir e, satış elemanının, e, bizim de size şu fırça size tam ergonomik olacaktır, elinize çok iyi oturacaktır deme şansımız yok. Bunu siz kendiniz tecrübe edeceksiniz ve doğru fırçayı bulduğunuzda da, ergonomik fırçayı bulduğunuzda da o markanın ürünlerini almaya çalışacaksınız. Çünkü herkesin eli büyük, parmak, herkesin elinin büyüklüğü farklı. Küçük elli birisi olabilirsiniz, büyük elli birisi olabilirsiniz. Parmakları kısa, tombul olan birisi olabilirsiniz ya da uzun ince parmaklı biri olabilirsiniz. E, tabii ki fırça sapları da e, kişiden kişiye tutuşu değişecektir. Yani bunu deneme yanılma yöntemiyle e, öğreneceksiniz. E, iyi bir diş fırçası seçerken dikkat edeceğiniz üçüncü özellik de e, fırça kıllarınızın e, mümkün olduğunca soft ya da ultra soft olması. E, orta sertlik de kabul edilebilir. E, ancak orta sert, sert ya da çok sert fırçalar e, kullanılmasını ben çok önermiyorum. Çünkü e, orta sert, e, sert, çok sert e, fırçalar diş etinize zarar verebilir. Zarar verme riski çok fazladır. Eğer tekniği de, fırçalama tekniğini de doğru yapamazsanız diş etlerinizde bir travma, fırça travması oluşması kaçınılmazdır. Ve bu nedenle diş eti çekilmesi bile yaşayan insanlar vardır. Ben kendi hastalarıma soft ya da ultra soft diş fırçaları öneririm her zaman. Evet, bugünkü video bu kadar. İyi bir diş fırçasının üç temel özelliğinden bahsetmeye çalıştım sizlere. Bunlardan ilki fırça kıllarının sayısıydı. İkincisi fırça sapının ergonomik olmasıydı. Yani elinizle uyumlu tutuşunun iyi olmasıydı. İyi bir diş fırçasının üçüncü özelliği de fırça kıl yapısının soft ya da ultra soft olmasıydı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir diş fırçası seçerken bundan sonra bunlara dikkat ederek fırça seçersiniz. Kendiniz için en doğru fırçayı seçebilmeniz ümidiyle. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.